Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş dakikada üç stek şeker kamışı veren şeker kamışı farmı yapacağım. Burada da gördüğünüz gibi üç stek şeker kamışı gelmiş ve gelmeye de devam ediyor. İhtiyacımız olan malzemeler. Hadi o zaman yapıma geçelim. Beşlik bir çukur kazalım ve üç bloğa gördüğünüz gibi sandık koyalım ve kalan beş bloğa birbirlerini bağlayacak şekilde hunileri dizelim. Hunilerin üstüne çamur koyalım. Ardından çamurların kenarlarına buradaki gibi su koyalım. Ama hayatta kalmadaysanız sınırsız su kaynağı yapın. Ardından suyun üstünü blokla kapatalım. Ardından blokların üstüne piston, onun üstüne de gözlemci yerleştirelim. Sonra burada göründüğü gibi gözlemcilerin arkasına redstone yerleştirelim. Burada da göründüğü gibi şeker kamışlarını koyunca yere saçılıyor. Bu yüzden etrafını cam ile kapatalım. Fakat sandığın üstünü yarım blok ile kapatın. Ve beş dakikada üç tek şeker kamışı veren şeker kamışı farmımız hazır. Daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Yorumlara da hangi farm veya yapıyı yapmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.